Evet, şimdi öğretmenlerimize dersleri atayacağız. Hangi öğretmen hangi derse girecek? Bunları işleyeceğiz. Öğretmeni olmayan herhangi bir ders bırakmayacağız. Evet, bunun için öğretmenler menüsünde öğretmenlere ders atama kısmına tıklıyoruz. Evet, öğretmenlerimiz karşıya geldi. Bu tablo öğretmen tablosu. Bu tablo sınıfların tablosu. Herhangi bir sınıfa tıkladığım zaman sınıfın derslerinin tablosu da burada çıkıyor. Evet, şimdi öğretmenleri branş bazında sıralayalım ilk önce. Evet, önce Almanca öğretmenimiz Tansu. Tansu'nun 11A'dan ikinci yabancı dil, 11B'den ikinci yabancı dil. Artık program öğrendi zaten hangi program olduğunu şu anda. 11C'den otomatik olarak gördüğünüz gibi Almanca'ya yerleşti. 11C'ye çift tıklamakla Almanca'yı aldım. 11D'ye çift tıkladım. Yine Almanca'yı aldım. 12A'ya çift tıkladım. 12B'ye çift tıkladım. 12C, 12D, 12E. Evet, böylece 18 saat dersi tamamlamış oldum. Davut Bey'e geçtim. Davut Bey'in de 10A, 10B, 10C ve 10D. Evet, 11E, 9A, B, C ve D 18 saat tamamladım. Oylum Kerimoğlu'na geldim. Beden eğitimi. Evet, beden eğitiminde 10A beden eğitimi çift tıkladım, aldım. Öğrettim ilk önce ne olduğunu. 11A'yı çift tıkladım. Geldi beden eğitimi. 11B, 11D'de, evet, 12A'da var. 12B'de var. 12D'de var. 9A'da var. Bir de 9B'de var. Evet, 18 saat. Şeyhmus Hoca'ya geldim. Şeyhmus Hoca'nın da 9C, 9D. Görüyorsunuz burada atanan saat toplamları yazıyor. Sınıfın kaç saat? 40 saati varmış. 4 saati atanmış. Daha 4 saat atanmış. Evet, 9D. 10B'ye geliyorum. 10B, 10C, 10D. Evet, 11C, 11E. Evet, 12C ve 12E. Evet, 18 saat böyle tamamlanmış oldu. Evet, bütün dersleri bu şekilde tamamlıyoruz. Hangi öğretmenin üzerine tıklarsanız bu aşağıda o öğretmenin dersleri gelecektir. Mesela Davut Bey'in dersleri bunlar. Evet. Hangi sınıfa tıklarsanız o sınıfın dersleri gelecektir. Bakın burada mesela ÖS sütununda 1 var. Bu 10A'nın beden eğitimi dersinin bir öğretmeninin olduğunu, bir atamanın olduğunu, bu öğretmenin de Oylum olduğunu söylüyor bana. Almanca'ya bakayım. Almanca'da da Davut Öymen var.
Evet, bu şekilde kaç tane öğretmen varsa öğretmen sayısı olarak bu sütunda belirecek. O dersin üzerine tıkladığınız zaman onun öğretmenleri burada gözükecek. Birden fazla öğretmen de olabilir. Onlar da burada gözükecek zaten. Evet, bütün atamaları bu şekilde yapıyoruz. Atanmamış herhangi bir ders kalmıyor. Bunun için her sınıfın sınıf kaydında tablosunda burada atama sütunu var. Burada tamam lafını gördüğünüz zaman 40 saati 40 saat atanmış demektir. Yani tamam lafı o sınıfın tüm derslerine öğretmenler atanmıştır anlamına geliyor. Yine de emin değilseniz atanmamış dersler tuşu var aşağıda. Atanmamış derslere basarsınız. Evet, 227 ders atanmamış olarak şu anda buluyor. Evet, bu şekilde tüm atamaları bitiriyoruz. Evet, bütün öğretmenlere ilişkin ders atamalarını şu anda yaptık, bitirdik. Evet, bütün öğretmenlere dersleri atadık. Tüm sınıflarda tamam lafı var. Tüm derslere öğretmen atandı. Hiçbir ders açıkta kalmadı. Evet, böylece atama işimiz bitmiş oldu.